Şimdi nasıl?
Mükemmel.
Anlatılmaz.
Görüyorsunuz.
Mahsun'un karşıdan gelen var mı?
Yok.
Kesin vardır.
Bura gizli buz.
Gir araya, gir araya. Gir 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 gir.
Evet, tadını çıkarta çıkarta gidelim. Yavaş yavaş.
Bak karda araba sürenler nasıl belli.
O zaman sabit de atmış Mahsun'u.
Ben olsam dalardım.
At bir sabit dedim.
70 abi.
Saniye serin.
Geçmiş olsun.
İyi hadi geçmiş olsun.
Diyor abi iyi uykular.
Uykum da gelmiş ya.
Otomatik kayıttan gel abi, otomatik kayıt.
Ha buyur abi.
Neredesin abi?
Abi ha?
Çocuk mu bakıyordun abi?
Abi biraz evet ya, biraz çocuk bakıyoruz. Biraz uğraşıyoruz işte bu abi.
Biz de bekliyoruz Onat abi gelecek. Yayında konuşmayın diyor Onat. Müzik çalıyor ya.
Sen de yayına verme sesimizi. Oradan
Değiştirmeyeceğiz dedik ya.
Olduğu gibi mi gidelim?
Aynen aynen.
Evet.
Oradan yük alıp o tarafa gideriz dedik.
Akıyor yerine gitmeyeceğiz.
Oo uçtu bir.
Oo, ne biçim uçtu o? Niye uçtu ya?
Abi ne yaptın adama ya?
Ben hiçbir şey yapmadım lan. Önümde uçtu o benim.
Adam gitti köşeye çarptı. Köprünün başına çarptı Hasan abinin.
Adam iyiymiş önünde abi.
Enes ilk tamirhaneye gir.
Kapatabilirsin abi şu an. Bir işim kalmadı.
4 oldu ağır yük.
Enes nereye kayboldun? Düz gittin değil mi?
Sen devam et.
Sırar abi bak araba sollamaya çıktı.
Abi buradan 1'e tıklarsan şu HD yazana.
Virajı dikkatli geçin. Çok fena kayıyor. Kalan 3 tane araç var.
Abi arada reklamlar gelebilir.
Ulan Mahsun'u. Çarptım lan.
Eyvallah, Allah razı olsun kardeşim.
Borcun 100 lira.
Rica ederim abi. Abi diğer yüklediğim o 3 programdan da tıklayaraktan halledebilirsin, olur mu? Yani o dediğim şeyi uygulamayı aç, o yazdıydım ya.
Evet.
Şu nerede bir bak.
Nedir ya? 60 ton mu 45 ton mu ne almışlar? Bu ne?
Ağır almışlar evet.
Siz o kadar geri mi kaldınız ya?
Abi bir görseydin yaşadıklarımızı. Üçüncü şeridi oluşturduk ya resmen.
Gene gelen 5 kişilik bir grup. Ne 5 kişi? 15 kişilik grup var.
Enes tamirhane çek.
Yaklaş.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Ahmet, hoş geldin.
Aleykümselam.
Aleykümselam Ahmet.
Hoş bulduk abi. Geç kaldım biraz ya, kusura bakma.
Bir 10 kişilik grup daha geliyor.
Bir tane de Skodacı sol. Onu da kurtardım. Bildiğin Doğancı oldum ha vallahi.
Hazırlanın.
Skoda'yı nasıl sıyırdın abi öyle?
Gördün mü? Sen tırı nasıl sıyırdın bir görseydin.
O sıyırıyor. Arka ben topluyorum ondan sonra şeyi. Bak şuraya. Bütün psikopatlar önünde fırlıyor o sıyırdı.
Şimdi çıkacağım ya, maçı izleyeceğim. Öyle 5-10 dakika bakayım dedim.
Abi direkt Vik'e mi geleyim?
Evet, direkt Vik.
Ben bir Bol'un Gavrik'e gitmek istiyorum. Nasılmış oralar?
Orada garaj yok.
Olsun. Gider gelirdim.
Aşağıda Akrenes var. Oranın garajını al. Oradan Vik'e yük al.
Akrenes.
Sıkıntı yok. Bakayım kaç kilometre yattı.
Kaldır hadi be. Heh, devam.
Oho, 475 attı.
Mahsuni siz neredesiniz?
Neredeyiz Enes, baksana bir.
Abi şu an ben odada.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ha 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 ha.
Aa.
Aa.
<laughs> Şey abi, nasıl diyeyim?
Sağa dönün.
Evdesindir kesin.
Hol Mavik var ya abi. Hol Mavik.
Dur ben benzinliğe girelim de Yunus bir bekleyelim Hasan abi.
Tamam.
Biz yukarı doğru gidiyoruz abi.
Yalnız abi, iyi mazot yaktı ha Mustafa abi.
Aha, kim bu benzinlikteki?
Yeni rota bulunuyor. U dönüşü yapın.
Lan Enes sen misin bu?
Enes işte.
Ben değilim. Yo. Siz?
Ya değil, sen değilsin.
Ah, şey. Ha sizsiniz.
Evet.
Allah senin müstahakını versin çocuk.
<laughs> Şaşırdım abi.
Allah seni bildiği gibi yapsın Enes ya.
Sizi de abi.
A, U, A, U sizsiniz mi abi?
Enes hala kendini single'lı sanıyor abi.
<laughs> Aynen.
Enes neredeydin? Bir daha söyle bakayım.
Şey petroldeyim abi.
Siz Halmovik'teki benzinlikte misiniz?
Evet.
Tamam, ben sizin karşınıza çıkacağım ya.
Gel.
Ya dönmeden geleceğim, dönmeden geleceğim. Bir numaralar o siz
Gir benzinliğe.
A, U, A, U, A yine sanıyor.
Sen Akureyri'den mi geliyorsun Turan abi?
Ben bu Akuyerli'den geliyorum abi.
Neredesin şimdi?